Battle Royale. Stay alive to keep your squad in the fight. All right, soldier. Mark a drop point for your squad.
Ay, hadi bakalım.
Enemy soldier incoming.
Neresiydi?
Bura.
Geçen el Hakan dediğin gibi ya çok hızlı da öldürüyorlar. Ben onu çok anlayamıyorum.
Hemen bitiriyor ya. Sen kaçamıyorsun.
Yani mesela ben Cumhur abi kaldırdım. Normalde kaçabilecek kadar zamanımız vardı bizim. Ama kaçamadık yani. İkimizi birden anında bitirdi.
A- ani gelişiyor valla.
Şeyi aç kaldırmıştım yani Cumhur abi.
Ve gördüm izliyordum da. Dediğim gibi çok ani gelişiyor. Adam var. Bak işte adama deli gibi sıkıyorum ölmüyor ya. Önce ben sıkıyorum üstelik ya. Bakacağım. Vallahi vurulmuş. Oh.
Lan öl. Öldü mü?
O odada, ipli odada adam var. İpli odada adam var. Cumhur abi.
Suya atladı Şerro ya.
Hostiles dropping into the area.
Orada arkadaşı da orada.
Watch the skies.
Hakan dikkat et.
All targets are K I A.
Ben shotgun'la öldürdüm bu arada biliyor musun? Bu mesafeden shotgun'la aldım.
Kaçmış.
Your squad mate secured your tag. You own them.
Öldürdüm o senin adamın suda bak bütün şeyleri Hakan. Bak suya atla şurada.
Ha gördüm.
Öldürdüm onu aynen. Ha karşımda. Ah takıldım. Karşımda benim buradan geliyor.
Tamam gördüm. Armor'ın hepsini götürdüm neredeyse. İpe gidiyor çıkmak için Cumhur abi çık.
Bak şurada.
Nerede?
Nerede?
Arkalayacağım onu.
Your team made it to the safe zone.
Arkalayacağım. Arkalıyor.
Öldürdüm. Birini öldürdüm ama
Sıkıyor.
Sıkıyor.
Öldü onlar.
Enemy soldier incoming.
Öldü onlar.
çok acayip. Bunlar bizim peşimizde abi. Dikkat, bir arada kalalım.
Geldim.
Geldim.
Dediğim anda Cumhur abiye gitti.
Şey şey mayına bas.
Şey şey mayına bak.
Gelecek.
Ben attım.
Gelecek.
Sen mi attın? Ha ulan ödüm koptu.
Aa,
Ben attım, ben attım.
Dedim herhalde bu geliyor.
Enemy dropping into the A O.
herhalde bu geliyor.
Aha. Abi airspace is too crowded çıkıyor ya.
Breached the enemy's network. Locate their uplink stations and download their intel before they lock us out.
Mortar.
Mortar.
Ha biraz para versene.
Abi biraz para versene.
Biraz dedim yahu.
Biraz dedim yahu.
Loadout silahımı alayım diye.
Loadout silahımı alayım diye.
Sorun değil ya. Attım ya.
Bu adam kaynıyor.
Bu adam kaynıyor.
Ah vereyim sana da şey al.
Ah vereyim sana da şey al.
Silahlarını al.
Silahlarını al.
Aynen.
Hah.
Hah.
Haritanın öbür ucunda.
Ne yapalım Cumhur abi? Diğer taraftan mı çıkalım?
Ne yapalım Cumhur abi? Diğer taraftan çıkalım.
Ne diyorsun?
Ne diyorsun?
Diğer taraftan denizden istiyorsanız şu tarafa doğru gidebiliriz.
Diğer taraftan denizden istiyorsanız şu tarafa doğru gidebiliriz.
Şurada bir jet ski var.
Abim silah alıyor, bekliyorum.
Abi silah alıyor.
Ben de, ben de diğerini alıyorum.
Bekliyorum.
Tamam.
Tamam.
O tarafa mı gidelim? Dediğim yere mi?
O tarafa mı gidelim? Dediğim yere mi?
Nereye gidelim işaretle?
Nereye gidelim işaretle?
Ben jet ski
Tamam tamam aldım ben jet ski'yi.
Tamam tamam aldım ben jet ski'yi.
Ben bindim.
Tamam geliyorum, hadi gazlayın.
tarafına dolaşacağız, tamam mı?
Tamam.
Oha beni bayağı götürdü.
Ulan ne sıktı be, öldürüyordu neredeyse be. Oha. Ya böyle bir şey yok ama ya. O öldür bari hocam ya. Hala sıkıyor ya. Abi böyle bir şey yok. Beni aldı ya. Bunlar hile ya.
Abi suyun içindeyim hala sıkıyorsun ya.
Ya böyle bir şey yok ya. Ben denizin ortasına gelmişim. Hala taramalıyla sıkıyor bana ya.
Abi. Mortar attım oraya.
Oho.
Of.
Böyle bir sıkma yok gerçekten. Bu kadar isabetli.
Bu arada oraya gitmek kötü tercih.
İnanılmaz bir isabet oranı ya.
The enemy locked us out of their network. You missed your chance.
Ya kardeşim ya.
Ya kardeşim ya.
Yok ya, böyle bir şey olamaz ya.
Yok ya böyle bir şey olamaz ya.
İmkansız ya.
İmkansız ya.
Yani hareketli giden bir şeye bu kadar isabetli
Your squad mate is redeploying.
Bu kadar net sıkamazsın
sıksan zaten
Bu kadar net tutamazsın abi.
abi.
ben yanına mı geleyim?
Vallahi Cumhur abi alıp duruyorlar.
Cumhur abi yaptırıyorlar.
Seni mi aldılar?
Seni mi aldılar?
Yok, Cumhur abi almış.
Yok Cumhur abi aldılar şu şeyin heykel e, kulenin orada.
Ya şu yani denizde kalacağım ya.
Denizde kalacağım ya.
Şurada adamlar bu arada.
Ya böyle bir sıkma şekli yok ya. Denizin burasına gelmişim, adam hala sıkıyor ya.
Abi bana sıkıyorlar şu anda da ya.
Ya.
Bana da bana sıkıyorlar.
Yok bunlar hile kesin ya, aimbotlar ya.
Ya bunlar hile kesin yayın botlar ya.
Kesin takip ediyor.
Kesin takip ediyor.
An mahvoldum.
Başka açıklaması yok ya.
Başka sıkıntı yok yani.
Süpersin. Tamam ya. Şunu götürsene ya bunu.
Reinforcements inbound.
Çok tatlı ya.
Şunu götürsene ya bunu. Çok tatlı ya.
Resurgence is about to end. Make it count.
on dokuz kişi var.
Solda kişi var.
Dağılmışız hepimiz farklı yere gitmiş.
Deniz kortuna gitti.
Ne iş var senin tenis kortunda abi ya?
Ne iş var senin kortunda abi ya?
Ne bileyim ya.
Ben beni bu kadar net görmelerine ayar oluyorum ya.
Ben beni bu kadar görmelerine ayar oluyorum ya.
Denizin içindeyim abi. Hem de bayağı açılmışım ya.
Denizin içindeyim abi. Hem de bayağı açılmışım ya.
Uzaktayım yani.
Uzaktayım yani.
Hadi buyur.
Ya siktir git ya.
otuz beş saniye var.
Siktir git ya.
otuz beş saniye var.
Of.
Şu şerefsize de kimse sıkmıyor mu ya?
Bu şerefsiz kimse sıkmıyor mu ya?
Bu herifler var ya çok sıkıntı ya. Büyük sıkıntı ya.
Çok sıkıntı abi.
Çok sıkıntı abi.
Kesinlikle.
Kesinlikle.
Baksana patır patır adam alıyorlar.
Patır patır adam alıyorlar.
Bence bir arada duralım.
Bence bir arada duralım.
Objective is to eliminate all bounty targets.
Abi sen de şu
Neredesiniz?
Abi sahil tarafına doğru gel de
sahil tarafına doğru gel de bari iki numaraya.
Your squad mate's back on station.
bari iki numaraya.
Good work.
Gitmeyin oraya. Cumhur abi son kez doğdun.
Gitmeyin oraya. Cumhur abi son kez
Resurgence has been deactivated. This is the endgame.
Resurgence bitti. Ulan küçülmeye bak.
Resurgence bitti.
Adamlara küçüldü ya.
Küçülmeye bak adamlara
Ten remaining. Keep it up. Primary objective complete. All targets eliminated.
yedi kişi kaldı.
yedi kişi kaldı.
Supply crates have been restocked. Load up.
Aa, ben diyorum ki şu tarafa doğru gideriz ya.
Ben diyorum ki bu tarafa doğru gideriz ya.
Hoş orada da adam iniyor.
Hoş oraya da adam iniyor.
Ben diyorum ki ölürüz.
Ben diyorum ki ölür.
Ama yine de yakın oynayalım birbirimize.
Ama yine de yakın oynayalım birbirimize.
O tarafa paraşütle inen oldu.
Evet gördüm.
Sağınızda kulenin oraya.
Tamam.
Arkama adam geliyor.
Evet arkandan geliyor gördüm.
Evet arkandan geliyor gördüm.
Gelsin de gebertelim.
Hepsini gebertirim.
Ha?
Burada.
Zone is far from your location. Advise you get moving.
Öl pezevenk.
Öldürdüm iti.
Öldürdüm iki.
Harikasın.
Beyler.
Beyler.
beş kişi kaldı.
Beş kişi kaldı.
Yerimiz tabi belli oldu.
Sağ taraftalar biraz.
Bence şu tarafa doğru gidelim.
Şu tarafa doğru gidiyor.
Ya bu ne yapıyor ya?
Ya bunu niye yapıyor ya?
Abi gel sen de. Yanımızda mısın?
Tamam, dura- durable gaz var bende.
Konteyner var işaretledim. Bak onun oraya doğru gidiyorum.
Konteyner var işaretledim. Bak onun oraya doğru gidiyorum.
Hangi mermi istiyorsun Cumhur abi?
Hangi mermi istiyorsun abi?
S M G var.
S M G var.
Şu an bir şey istemiyorum abi.
Bu taraftan sağımızdan ses geldi.
Buradan bir işaret.
Geliyor.
Tamam beyler. Sıkıntı yok.
Tamam beyler. Sıkıntı yok.
Yesinler birbirlerini.
Yesinler birbirlerini.
Bir tık böyle sürünerek gelin olmadı.
Tık böyle sürünerek Aha arkamıza küçüldü.
Aha arkamıza küçüldü. Oh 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 oh. Siper alalım, gelenleri indirelim abi.
Siper alalım, gelenleri indirelim abi.
Dört kişi kaldı çünkü. Ya böyle bir şey yok ya.
Ya böyle ya beni indirdi.
Beni indirdi. Abi arkandayım. Abi arkandayım.
Abi arkandayım. Abi arkandayım.
Only five remain.
Beyler iki kişi kaldı oyunda.
Beyler kişi kaldı oyunda.
Abi gel.
Abi gel.
Gel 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 kaç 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 kaç.
Gel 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 kaç kaç kaç.
Beyler bir kişi kaldı.
Beyler bir kişi kaldı.
Gelin öldürelim şunu ya.
Gelin öldürün şunu ya.
Gas is inbound. Advise you head to the safe zone now. You have a lot of ground to cover.
Önünüzde.
You eliminated all enemy squads.
Önümüzde.
Harikasın da abi. Oh be.
Abi yok be.
Budur ya. İyi kaçtık.
Budur ya. İyi kaçtık.
Üf. Gene bu gece iki galibiyet geldi.
Bir biraz geç geldi.
yedi kill. Süper.
Yedi şey. Süper.
Ben bir tuvalete gidiyorum ya.
Git git.
Git.